Merak ettiğiniz konulardan bir diğeri, adet döneminde cinsel birliktelik olur mu? Vereceğim bilgiler tamamen tıbbi bilgilerdir. Eğer dini boyutunu merak ediyorsanız Diyanet İşleri'ne sorabilirsiniz. Bunu antiparantez belirtmek isterim. Adet döneminde adet kanaması nedeniyle rahim ağzı açılır ve adet kanı rahim ağzıyla vajinaya, oradan da dışarıya atılır. Bu adet kanamasının atılabilmesi için rahim ağzının açılması enfeksiyonlara da açık hale getirir. Yani dışarıdan penis aracılığıyla gelecek mikroorganizmalar rahim ağzından yukarıya rahime ve yumurtalıklara ve tüplere yayılabilir. Aynı zamanda adet kanı da besiyeri gibi bir görev göreceği için buradaki enfeksiyon ajanlarının daha hızlı bir şekilde üremesine neden olabilir ve enfeksiyonun daha yaygın ve daha şiddetli olmasına zemin hazırlayabilir. Bu nedenle biz doktorlar olarak adet dönemlerinde cinsel birliktelik olmasını istemeyiz. Aynı zamanda kadının modu da çok her zaman adet döneminde cinsel birliktelik için uygun olmayabilir. Genellikle kendilerini mutsuz hissedebilirler. Bazen ufak tefek krampları olabilir. Bu nedenle cinsel birlikteliği istemeyebilirler. Ancak her iki tarafta arzu ediyorsa ve cinsel birlikteliği istiyorsa burada dikkat edilmesi gereken şey mutlaka bir prezervatif aracılığıyla olmasıdır. Çünkü enfeksiyon ajanlarının rahim ağzından yukarıya çıkması engellenmelidir. Bu da tabii ki çiftler arasındaki ilişkiye kalmıştır, tercihe kalmıştır. Bu kısmı bizi ilgilendirmez. Ancak şunu da belirtmek gerekiyor. Cinsel birliktelik denince sadece akla penis vajen birlikteliği gelmemeli. Pek çok yöntemlerle çiftler birbirlerini tatmin edebilirler. Bunlardan tabii ki en önemlisi bedenlerini kullanması, klitorislerini kullanması. Daha yapılan çalışmalarda klitoral orgazm sonrasında kadınların adet ağrılarının daha da azaldığı yönünde çalışmalar da var. Bu nedenle sadece cinselliği vajen penis birlikteliği olarak görmeyin. Adet dönemlerinde de birbirinizle sevişmeye devam edebilirsiniz bedeninizle birlikte. Sağlıklı günler dilerim.